Kayda başladım.
Bomba bölgelerini koru.
Kayda almayı yine unuttuk ya.
B1, B2, B3, B oynayacaklar.
Mikrofonumuz açık. B mi oynuyorlar?
Evet.
Araba arkasına saldım bombayı.
Var var, orada adam var şu an.
Tam kafadan iki kişi.
Aldım.
Kelle avcısı.
Helal.
İkisini de mi aldı? Bir kişi vardı. Biri karanlığa mı girmiş?
7 7. Bir daha var araba.
Tamam.
Gidiyorum.
Ananı sikim, herif ölmüyor lan.
Lan tahta da. Tahta. Öldü.
Abi tamamen benim hatam.
Öldü öldü.
<laughs> Vuramadım herifi.
Mit mit.
Mid'de bu da.
Mit. Öldü.
Öldü.
Heh.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yeni desenimiz de hayırlı olsun.
Hadi bakalım.
World Cup deseni aldık ya.
Büyük kırık var. 7 bombayı. Bir daha vardır.
Araba
Mit var. Mit mit.
A.
Yo yo ölmüş.
Mavi mide döndü. O da bir daha var sağında.
Öldü. A.
Sağda.
Son adam A'da ya.
L tarafında abi.
Son adam buradaydı. Bizim adam vurmadı mı? Ses verdi buradan ama.
Gitmiş. Base'e dönmüş olabilir mi? Base de temiz. Öldü.
Aha da burada yatıyor bak şerefsiz.
Zula kazandı.
<laughs>
Buradaymış. Buranın sesini duydum da.
Bomba bölgelerini koru.
Baktım orada kafa gözüküyor bir tane. Kırmızı bandajlı pezevenk.
Adama niye küfür ediyorsun Kadir? <laughs>
Niye küfür etmeyeyim şimdi? Kırmızı bandajlı.
A oynayacaklar ya.
Anam hepsi mitte. Telefon bekliyor hepsi. Hepsi mit. <laughs> Biri tamir gelmiş biri. A site geçti.
A girdi. Kırağa bakıyor kırağa.
Kırık altında bir tanesi. Site tarafında abi.
Bomba kuruldu.
Biri kırık altında, dikkat edin.
Evet.
Öldü. Diğeri site olabilir.
Fight'tır ya. Bak dedim. Ya kırık at kırık at.
Ya yavşağa bak ya.
<laughs> Kafayı yedi.
Kırmızı bandajlı piç.
<laughs> Sen adama niye küfür ediyorsun?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ananı sikim düştük. 1B. 2B, 3B, 4B. Öldü biri. <laughs> Araba 7 bomba mı?
Araba araba. Arabadalar zaten bunlar.
Bir kişi kaldı.
Hepsi öyle amına koyayım.
Oo.
Bu A'dır bence. 4B gördüydüm çünkü ben.
A'dan geldim. Yok. Aha base'inde yatıyor.
Tam kafadan Zula kazandı.
Ben birincilikten nasıl sonunculuğa düştüm ya?
Bomba bölgelerini koru.
Ben de aynı şekil. Ben bir anda düştüm.
Kazım abi yardırıyor ya.
Lan onu alıyordum ben.
Büyük kırık var. Yeşilli.
Büyük kırık bomba yedi ama.
Öldü yeşilli.
Diğerleri de bahseder herhalde.
İki kişi, bir kişi kaldı. Üç kişi.
Aynen.
Zula kazandı.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
B geçen yok. 1 öldü.
Abi.
Büyük kırık var.
46 var sanki.
Büyük kırık var. Bir B daha var. Araba geçti, araba geçti.
Büyük kırık 7 bomba.
Araba geçti bir tane. 7 bomba mı? Üçlü pencere bakıyor. Öldü herhalde. Biri öldü.
Bir kişi kaldı. İki kişi.
Helal.
Zula kazandı.
Ya ama
Adam önümden çaldı.
Devre.
bayağı basit oldu bu maç.
Roller değişiyor.
<laughs>
Ve basit olmasının şeyi bak 6'ya 0 gidiyorum.
Bombayı kur ve patlat.
6 tane adam vurmuşum, bir tane bile ölmemiş.
Ben iki kere ölmüşüm, o da iyi.
Uzun iki kişi bakıyor.
Aynen.
Tamamdır.
Biri AMR tarafı geçti. Araba var mı Osman abi?
İnce var ya, araba var. Tahta köprü önü.
Lan o nasıl gitmedi?
İçinden geçti şerefsiz.
Lan ben önce vurdum. Tövbe yarabbim.
Ya. Öl lan bombaya. Ölmedi.
Araba önü.
Bu adam OP'ymiş amına koyayım ya.
İki uzun var. Kızı bilmiyorum.
Arkan geldi Base. Base bizim Base herhalde.
Orada orada orada. Basaya bak.
Tamam tamamdır.
Evet.
Ahmet.
Araba temizdi ama.
Şurada bir ayak gördüm de oynayan bir şeyler gördüm de. Bak burada.
Aha oradaymış.
Buna böyle vuralım.
Kız nerede bilmiyorum ama.
Bana niye ping giriyor ya?
O da bizim base gibi bence.
Çıktı.
Zula
<laughs>
Mış amına koyayım.
kazandı.
Abi 9'a 0.
Maçı kazandın.
<chuckles> 9'a 0 abi.
Elinize sağlık.
Senin de abi.
Bir video daha çıktı bize abi. YouTube.
10'a 0.